Hz. Muhammed kitap ehlini de Allah'ın son dinine inanmaya davet etmiştir. Ama elbette bu süre içinde onlara hiçbir baskı uygulamamış, sadece öğütler vermiştir. Kitap ehlini ibadetlerinde serbest bırakmış, her türlü adetlerini uygulamalarına izin vermiştir. Ayrıca Müslümanlara onlara karşı adaletle davranmalarını da buyurmuştur. Bu konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet edilir. Kim bir zimmiye eziyet ederse ben onun davacısıyım. Ben kime bu dünyada davacı olursam kıyamet gününde de davacı olurum. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve onu izleyenlerin Hristiyan olan İbni Haris bin Ka'b ve dindaşları için hazırlanan anlaşma metnindeki şu maddeler dikkat çekicidir. Şark'ta ve Garp'ta yaşayan tüm Hristiyanların dinleri, kiliseleri, canları, ırzları ve malları Allah'ın, peygamberin ve tüm müminlerin himayesindedir. Hristiyanlık dini üzere yaşayanlardan hiç kimse istemezken İslam'a zorlanmayacaktır. Hristiyanlardan biri herhangi bir cinayete veya haksızlığa maruz kalırsa Müslümanlar ona yardım etmek zorundadırlar.